Lan! Lan velet! Burada ne işin var senin?
Lan git lan.
Geber lan!
Gel abilerimi çağırdım sana.
Sağ lan abini!
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine.
Lan bu senin kardeşin. Arkadaki isine asıl sen bak.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Cesu oğlum sen kim dedi?
Hayır Mustafa.
Yar garı bացվեց, հավքերով լցվեց։